Değerli kardeşlerim, herkes birbirine sorsun, bildiğini iddia ettikleri kişilere sorsun. İslam dininde Kur'an'ın ortaya koyduğu değerlerde İslami ekonomik yapı var mıdır, yok mudur? Vardır. Peki niçin uygulanabilirliği yoktur biliyor musunuz? Çünkü Kur'an'ı açıklayan birkaç kişi umurlarında olmadığından dolayı İslami ekonomik modelinin olabilirliğini insanlara unutturmuşlardır. Kur'an'da ceza hukuku vardır. Yani bizim bağırtımız sadece ceza hukuku için mi? Kur'an'da miras hukuku vardır. Bizim bağırtı gürültümüz sadece miras hukukunun ihyası için mi? Hayır. Kur'an'da İslami ekonomik model vardır.